sekiz. Huzur doğru düşünmenin neticesinde elde edilebilmektedir. Doğru düşünmenin devamlılığına göre huzur devamlı olabilmektedir. Düşüncenin doğruluk derecesine göre de huzurun seviyesi teşekkül etmektedir. Huzur manevi bir ürün olarak tasavvur edilebilir. Doğru düşünme neticesinde huzurun elde edildiği akla tasdik ettirilebilir. Yanlış düşüncelerin neticesinde huzurun elde edilemediği, bilakis huzursuzlukların meydana geldiği görülür. Her insan bu hakikati kendi hayatında birçok örnekleriyle görebilir. dokuz. Bu konuyu araştırırken şunları tespit edebildik. bir. Gayrimeşru kazançlarla servet sahibi olanlarda, zulüm ve haksızlıklarla aldatarak ve sahtekarlık yaparak servet edinenlerde, uyuşturucu madde ticaretiyle meşgul olanlarda, gurur ve kibir sahibi olup insanları hor görüp kendini üstün görenlerde, ilmini kötüye kullanıp servet edinenlerde, huzurlu bir hayat yaşayan görmedik. Hepsinin huzursuz, devamlı sıkıntılı, kederli ve dertli olarak yaşadıklarını tespit ettik. Allah'ın bunlara huzuru layık görmediğini ve nasip etmediğini anladık ve buna inandık. iki. Halinden şikayet etmeyip Allah bu günlerimizi aratmasın diyerek mahrumiyetlere ve sıkıntılara sabır içinde yaşayanlardan, dar gelirli olmasına rağmen iktisat ve tasarruf üzerine yaşayıp kendini israftan koruyanlardan, helal kazancı tercih edip haramdan kaçınarak gelir seviyesine göre yaşayan muhtaç kişilerden, borçlanmadan kaçınarak gerektiğinde zaruri olan ihtiyaçlarını da terk ederek yaşamayı tercih edenlerden, varlıklı kimselerle kendini mukayese etmeyen, kendinden daha yoksul, hasta ve bakıma muhtaç kişilere bakarak haline şükrederek yaşayabilen ihtiyaç sahiplerinden huzur içinde bulunan birçok insanlar gördük. Bunların devamlı huzur içinde yaşayabildiklerini hayretler içinde tespit ettik. Kendilerine, kendilerine gıpta ile baktık. Onlara çok sorular sorduk. Cevaplarını not ettik ve değerlendirdik. Birçok neticelere varabildik. Onları kendimize örnek alabildik. Kendimizden daha faziletli ve Allah katında makbul kişiler olarak kabul ettik. Yakın çevremize de örnek insanlar olarak gösterdik. on. Bu konuda araştırmalarımızı genişlettik ve derinleştirdik. Bilhassa iş adamlarında hizmete talip olanlar üzerinde özel çalışmalar yaptık. Özel görüşmeler yaptık. Çok önemli tespitlerde bulunduk. Benzer sonuçlar gördük ve şu kanaate vardık. Allah'ın koyduğu bazı manevi kanunlar vardır ve hükmünü bu dünyada icra etmektedir. Bütün insanlara tatbik edilmektedir. Bu kanunların tatbik edilmediği hiçbir insan yoktur. Tespitlerimizden bazılarını çok kısa olarak ifade edeceğiz. Halinden şikayet ederek yaşayanlardan, şükredemeyenler, nail oldukları nimetleri göremeyenlerden, nankörlerden, birçok nimetlere sahipken şikayet edenlerden, gösteriş ve israf içinde yaşayanlardan, ahlak, kötü ahlak sahibi olanlardan, kıskanç kişilerden, aşırı hırslı olanlardan, haramlarla yaşayanlardan, haramlardan kaçınmayanlardan, aldatanlardan ve sahtekarlığı meslek edinenlerden çoğunluğunun devamlı huzursuzluk içinde yaşadıklarını gördük. Hepsini huzura muhtaç ve huzura hasret halde bulduk. Şuna inandık, Allah'ın emrettiklerini yapıp men ettiklerinden uzak kalabilenler, derecelerine göre huzuru elde edebiliyorlar. Bu insanlar tekamül seviyelerine göre başkalarının mutluluğundan bile huzur bulabiliyorlar. Allah Celle Celaluhu bu bahtiyarların sayılarını arttırsın, sevdiklerimize de bu nimeti lütfeylesin.